Değerli seyircilerimiz, oyunumuz başlıyor. Değerli seyircilerimiz, oyunumuz başlıyor.
Ee, merhaba arkadaşlar. Bu kadar mı merhaba ya? Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi oldu. Arkadaşlar. Efendim? İşte tam ben de onu söyleyecektim. Benim adım Andy arkadaşlar. Sizin oyuncaklarınız var mı arkadaşlar? Benim de çok güzel oyuncaklarım var. E, Woody, Jessie ve bir de ışık yılı yani Buzz. Ah, özür dilerim. Arkadaşlar biraz üstünüzde kalmış bu top. <laughs> Kusura bakmayın. <laughs> Top burada kalsın. E, sizin oyuncaklarınız peki isimleri var mı? Efendim? E, güzel, ismi ne peki? Buldozer. Çok yaratıcı bir isim. Ayı. İsimsiz, seninkinin adı ne? Söyle bakayım sen. Bir daha söyle, anlamadım. Ayının adı Teddy. Teddy'yi bir yerden duymuştum. Sen şimdi söyle.
Andy!
E, efendim anne.
Hadi oğlum, oyuncaklarını topladıysan getir artık.
Ama anne, oyuncaklarla oynuyorum ya.
Oğlum hadi ama. Göndereceğim hepsini, getir onları.
Of anne ya. Tamam ya, topluyorum hepsini. Arkadaşlar, Woody, Jess, Jesse. Kısaca sana Jess de diyordum arada. Buzz. Annem haklı galiba. Ben büyüdüm artık. Arkadaşlar galiba annem haklı. Ben artık oyuncaklarla oynamayacak kadar büyüdüm. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de böyle düşünüyorsunuz. E, güzel, zaten kırmızı şey de takmışsın, sınıfın da belli. E, tamam, seni biliyorum, unutmayacağım. E, hepiniz aynı fikirde misiniz arkadaşlar?
Oyuncakları bize verir misin?
Size değil, annem başka bir yere yollayacak arkadaşlar. O yüzden götüreceğim. Ama ne güzel oynuyordum ya. Of ya. Annem madem oyuncaklarla oynamama izin vermiyor, o zaman ben de e, biraz e, topla oynarım. E, hep beraber bir sayalım mı?
Evet.
O zaman başlıyorum.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
Arkadaşlar tamam, teşekkürler. O zaman birazcık şöyle de oynayalım. Ee, fırlat bakalım bana. Ee, sen de yolla bakalım bana. Aferin, sen de yolla.
Buraya da.
Geleceğim. Yolla bakalım sen de.
Buraya.
Yolla bakalım sen de.
Buraya da. Buraya da.
Atarım tabii. Yolla bakalım. Sen de yolla bakalım. Bir daha. Al bakalım. Yolla. Sen de yolla bakalım. Sen uyumaya mı geldin ya? Yolla bana topu. Tamam, sen de fırlattın sayalım. Geleceğim arkadaşlar, bekleyin, acele etmeyin. Yollayın bakalım siz de.
Bir daha.
Sizler okul grubusunuz galiba. Yollayın bakalım.
Ya lütfen. Bir daha.
Ya ne kadar lütfen dedi. Yolla bakalım. Al bakalım, yolla. Sen de yolla bakalım. Oo, hareketli yolla. Yolla bakalım sen de. Sen de yolla bakalım. Sen de yolla. Aferin. Yolla bakalım bana. Aferin, o da olur. Yolla bakalım sen de. Annen de mi yollayacak? İçimizdeki çocuğu o zaman konuşturalım. Siz de yollayın. Madem annesi için ısrar etti, sen de yollayacak mısın? Yolla bakalım.
Ben de yollarım.
E, tamam, sen de yolla. Aferin, sen de yolla. Oo, güzel, sen de yolla bakalım. Neredesin? Yolla bakalım bana. Ah, en arkadaki arkadaşım sen de. Yolla bakalım. Yollamış kadar oldun. Yolla. Oo, iyi oldu. Biraz daha yavaş. Kusura bakmayın. Arkadaşlar ben artık salona gideyim. Biraz oturacağım, tamam mı? Ya lütfen diyorsun.
Bir tut geleyim hadi, hadi yolla. Yolla bakalım. Aferin. Aferin, sen de yolla. Lütfen kelimesini kullanmayın ikide bir. Lütfen dedikçe <laughs> devam ediyor. Yolla bakalım sen de. Yolla. Please de dedin, aferin sana. Sen de yolla bakalım. Aferin. Yolla. Yolla bakalım. Tamam, oraya da geleyim, sonra salona gideyim. Sen de yolla bakalım. Gel yolla bakalım sen de. Yolla. Yolla bakalım. Tamam. Sen de yolla bakalım. Tamam. Sen de yolla. Aferin yakışıklı. Var mı o senin? Ha yok, tamam. Arkadaşlar ben bir salona kadar gidip geleceğim. Arkadaşlar yine devam edeceğiz. Bekleyin, geleceğim ben, tamam mı? Yoruldum ya. Birazcık da salona gideyim. <laughs>
Hayır, olamaz. Başka yere gitmek istemiyorum. Hayır, olamaz. Jesse, neredesin Jesse? Jesse, orada mısın?
Hadi neredesin? Hadi.
Jesse!
Hadi.
Ah, geldi.
Hadi şimdi ne yapacağız?
Ah, hayır, buna bir çare bulmamız gerekiyor Jesse.
Ben bu odadan gitmek istemiyorum. Andy'den ayrılmak istemiyorum.
Şimdi, şimdilik ne yapacağımı bilmiyorum ama sadece şimdilik ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, buna bir çözüm bulmamız gerekiyor. Ee, Baz nerede?
Şey, en son kutudan çıkmama yardım etti. Sonra sen önden git, ben seni korurum dedi.
Hey! Ee, ışık yılı kutuda kalmış olmasın o.
Hayır, hayır sanmıyorum. Onu göndermiş olamazlar. Çünkü Andy'nin annesi diğer odadaki oyuncakları topluyordu.
Ee, Işık yılı! Işık yılı neredesin Işık yılı? Işık yılı burada mısın? Işık yılı!
Dostunum ben senin.
Dostunum ben senin.
Hayatta her şey zor olsa da en güzel günler geride kalsa da.
Bu sözlerimi asla unutma.
Dostunum ben senin.
Dostunum ben senin.
Dostunum ben senin. Dostunum ben senin.
Her derdini ben paylaşırım.
En zor anında bile ben hep yanındayım.
Ver elini ver bir olalım.
Dostunum ben senin.
Dostunum ben senin. Benden daha güçlü, daha akıllı olan çıksa da buna hiç aldırmam. Bil ki kimse seni benim kadar sevemez asla. İnan buna sen.
Yıllar geçse bile
Dostluk ölmez yine de.
Güzelleşir bizimle birlikte. Dostunum ben senin.
Dostunum ben senin.
Dostunum ben senin.
Arkadaşlar, evde bir kedi olduğunu fark etmemiştim daha önce.
Evde bir kedi yok zaten Baz.
Hey, evde bir kedi vardım diyorum size. Ve kedi beni kovaladığı için biraz geç kaldım.
Kedi olduğundan emin misin Baz?
Evet, eminim. Kocaman kulakları vardı. Ağzı kocamandı. Dili e dışarıdaydı.
Ee, o bir köpek olmasın Baz.
Köpek olabilir, neden olmasın?
Evet, olabilir. Ee, neyse, düşünmemiz gerekiyor artık.
Evet.
Buna bir çare bulmamız gerekiyor.
Ben ne kaçırdım, ne düşünüyoruz?
Henüz bir şey kaçırmadım Baz ama eğer bir plan yapmazsak bu çok sevdiğimiz odayı ve Andy'yi kaçıracağız.
O zaman düşünelim, plan ne?
Düşünelim. Ee, şu an bir planımız yok ama...
Şey, bir de Woody, ben sana kutuyla ilgili bir şey söyleyecektim ama şey sonra mı söylesem?
Anne!
Şey,
Ah!
Andy'nin sesi mi?
Oyuncağım içeride.